Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir futbol bulmacasına hepiniz hoş geldiniz. Övdüm bomba gibi yepyeni bir bulmacayla sizlerleyim gençler. Bugün sizlerle hangi futbolcu daha fazla para kazanıyor ee, onu tahmin etmeye çalışacağız. Daha fazla bulmacalar için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir yirmi bin like bekliyorum sizlerden. Yorumlara da en sevdiğiniz futbolcu bu sezon kim yazın bakalım ve başlıyoruz. Evet, ilk kapışmamız Muhammed Salah mı daha çok kazanıyor gençler, sizce Sterling mi? Ben tabii ki Salah diyorum. Ve Salah dokuz yüz yetmiş bin euro, Sterling sekiz yüz elli üç bin euro. Benzema mı Harry Kane mi? Bence yüzde doksan dokuz Benzema. Siz de cevaplayın bakalım, ben Benzema diyorum. Ve gençler tabii ki bir milyon, bir nokta bir milyon euro Benzema, bir milyon euro Kane. Musiala mı Foden mi? Ben Almanya'da çok olduğunu düşünmüyorum. Foden daha çok kazanıyor diyorum. Ve Foden... Musiala yirmi bin euro mu? Arkadaş bu ne? Memphis Depay mi Icardi mi? Gençler ben asla Icardi'nin Depay'dan fazla kazandığını düşünmüyorum. Depay diyorum. Evet, bu efkar bize yeter. altı yüz bin euro Icardi Depay'dan fazla kazanıyor. Ne? Gençler ben Dybala diyorum. Ve Dybala altı yüz sekiz bin euro. Reus beş yüz elli bin euro. Hernandez mi Marquinhos mu? Hernandez yeni transfer oldu. Almanya, Marquinhos Paris çok para veriyordur. Marquinhos diyorum. Ve Paris dokuz yüz yirmi dört bin euro veriyor Marquinhos'a. Gençler Paris zengin. Petrolcüler. Jesus mu Martinez mi daha çok kazanıyordur? İçimden bir ses Martinez diyor. Martinez diyorum. Ve Martinez beş yüz bin euro. Jesus dört yüz elli k. Ronaldo mu daha çok kazanıyor Messi mi? Benim bildiğim kadarıyla gençler Messi. Paris'teki sözleşmesi daha iyi. Messi diyorum. Ve Messi iki nokta altı milyon, Ronaldo bir nokta dört. Ve Ronaldo hiç maç yapmadı neredeyse bu yıl, hep yedek. Vinicius mu Luis Diaz mı? Tabii ki Vinicius diyeceğim. Vinicius diyorum. Oha! Luis Diaz iki yüz doksan iki bin euro. O abi Vinicius'a kesin zam gelir. Sancho mu daha çok kazanıyor gençler sizce, Rafinha mı? Benim içimden bir ses Sancho diyor. Evet, Sancho dokuz yüz doksan beş bin euro. Ee, Rafinha üç yüz k. Griezmann mı Di Maria mı? Di Maria yeni transfer oldu. Ben Di Maria diyorum ya. Oha! Griezmann dokuz yüz on yedi bin euro.
Harbi iyi kazanıyormuş. Haaland mı Nunez mi? Arkadaşlar Haaland dünyanın en çokları arasına girmeye başladı. Tabii ki Haaland. Haaland altı yüz altmış yedi bin euro. Nunez altı yüz elli. Seneye Haaland'ınki direkt bir milyon olur. Hakimi mi daha çok kazanıyor, James mi gençler? Bence tabii ki yine Paris Petrolcüler diyorum, Hakimi diyorum. Hakimi sekiz yüz otuz dört K be. Gençler Pedri mi daha çok kazanıyor, Valverde mi? Aa, Pedri genç star. Ben Valverde diyorum. Evet, e, üç yüz yirmi beş K Valverde. Gençler Pedri daha yeni yeni artıyordur. Yaşı çok küçük. Verratti mi daha çok kazanıyordur sizce, Casemiro mu? Ben Casemiro diyeceğim. Ve Casemiro bir nokta bir milyon. Abba, Verratti dokuz yüz bin euro. Evet gençler, Varane mı Van Dijk mi? Ya ben Van Dijk'ı geçemeyeceğini düşünüyorum. Van Dijk. Oha! Armut Varane Van Dijk'tan fazla kazanıyor. dokuz yüz. Abi menü iyi para basıyor ha. Curtis mi Neuer mi? Bence Curtis. O Neuer daha çok kazanıyor. Neuer dokuz yüz on yedi bin euro. Ve gençler adam kaç yaşına geldi? Kante mi daha çok kazanıyordur gençler, Eriksen mi? İçimden bir ses Kante diyor. Kante diyeceğim. Ve Kante sekiz yüz bin euro. Eriksen üç yüz bin. Vay be. Menüye bak. Gençler Lewandowski mi daha çok kazanıyordur, Müller mi? Ben Lewandowski diyeceğim. Oha, Müller dokuz yüz on yedi bin euro. Leva sekiz yüz elli binde kalmış. Müller yendi. Bellingham mi daha çok kazanıyor gençler? Barella mı, yazın yorumlara. İçimden bir ses Barella diyor. Evet gençler, Bellingham çünkü daha genç olduğu için yavaş yavaş yükseliyordur. Jack Grealish mi daha çok kazanıyor gençler, yoksa Marcus Rashford mı? Tabii ki Jack Grealish diyorum. Abi bu menüdakiler deli mi? bir milyon euro mu? Gençler Barcelona'lı Konde mi yoksa Delik mi fazla kazanıyor? Benim içimden bir ses Barca diyor, Konde. Delik bir milyon euro alıyormuş, vay be. Delik battı sanıyordum ama adam yardırıyormuş Bayern'den. Gençler dondurma mı daha çok kazanıyor, Alisson mu? Ben yine tabii ki Paris diyorum, dondurma. Dondurmacım, yani Paris gibi bir yerde de daha çok para isterdin.
Gençler bu yıl patlayan Kvaratskhelia mı yoksa Leao mu? Bence Leao. Evet, Leao geçen yıl da patladıydı çünkü yüz on yedi bin euro. Ama bu yıl Haaland'dan sonra en gözde oyunculardan biri gençler, o daha yeni ki. Evet, Martinez mi Araujo mu? Ben Araujo diyorum. Aga be, Martinez beş yüz bin. Menülü oyuncular uçuk. Hep menü diyeceğim. Gençler Lukaku mu daha çok kazanıyor sizce, Immobile mi? Bence tabii ki Lukaku. Immobile sanmıyorum. Lukaku dokuz yüz otuz bin euro. üç katı kazanıyor. Reis'in. Koulibaly mi Ruben Dias mı? Koulibaly yeni transfer oldu. Hem de çok deli paraya. Koulibaly diyorum. Ve gençler Koulibaly sekiz yüz otuz üç bin euro. Ruben Dias yedi yüz bin. Leroy Sané mi Ousmane Dembele mi? Dembele, ben Sané diyeceğim. Ve gençler Sané dokuz yüz on yedi bin euro kazanıyor Bayern'de. Neredeyse iki katı. Evet, Hernandez mi Alphonso Davies mi? Gençler ben Davies diyorum. Evet. Davies beş yüz on altı bin euro. Son mu Mane mi? İçimden bir ses tabii ki Mane diyor. Yeni transfer Bayern'e. Mane diyorum. Hadi oğlum. Evet, Mane gençler dokuz yüz otuz bin euro. Son yedi yüz on altı bin euro. Ve Joao Felix mi Vlahovic mi? Vlahovic genç, yeni parlıyor. O yüzden Joao Felix diyorum. Joao Felix bitmiş lan. Oha. Gençler Cancelo diyorum. Cancelo bir nokta iki milyon. Oy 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 oy. Ama Arnold'da dokuz yüz bin çok iyi. Ramos mu Pique mi daha çok kazanıyordur gençler? Bence Ramos. Paris diyorum. Ramos altı yüz on bin euro. Zaten parayı basıp alıyor gençler Paris. Yoksa zor. Kimmiş bu adam versus Jorginho. Ben kimmiş bu adam diyorum. Gençler dünyanın en iyi dostlarından biri tabii dokuz yüz on yedi bin euro. Ve sırada Mendy mi daha çok kazanıyor, Oblak City mi? Bence Mendy. Chelsea'li. Oha, Oblak City dokuz yüz. O Atletico Madrid reise gömüyor paraları. Evet gençler, Mason Mount mu yoksa Richarlison mı? Ben Mount diyorum. Richarlison daha çok kazanıyormuş. beş yüz yirmi iki bin euro. Vay be.
Gençler Bruno Fernandes mi Silva mı? Menü hep pahalı çıktı, o yüzden Fernandes diyorum. Lan bu sefer de tutmadı ya. Gençler Bernardo Silva yedi yüz elli beş bin euro alıyormuş. Skriniar mı Militao mu? Bence tabii ki Real Madrid'li Militao diyeceğim. Hadi bakalım Militao üç yüz yetmiş beş bin euro, Skriniar iki yüz elli bin. Aga be, en def ön forvet ve orta sahalar defanstan fazla kazanıyor. Gençler Ramsdale mi Maignan mı? Bence tabii ki Maignan. Şu an en iyilerden biri. iki yüz otuz üç bin euro. Ve Luka Modric mi Busquets mi? İkisi de yaşlı reisler, emektarlar. Ben ama Modric diyorum. Vay be, Busquets daha çok alıyor Modric'ten. Aga be. Ve gençler Neymar mı Mbappe mi? Bence bu çok basit. Tabii ki Mbappe diyorum gençler. Yeni... Oo, ama bunun cevabı sizlerdeymiş. Yorumlara yazın bakalım gençler. Mbappe mi daha çok kazanıyor, Neymar mı? İnternete bakın bilmeyenler. Bence tabii ki Mbappe, çünkü sözleşmesini daha yeni yeniledi. Takımın bir numarası dendi. Yeni, yani her şeyin kararını o verecek dendi. O yüzden ben Mbappe diyorum. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.